Teslim olur savaşçı umutlar, kurşuna dizilir hep doğmamış duyguların.
Yine de
Gider giderden tadı sevdanın, her acı büyütür içindeki çiçeği. Dönersin kendine, budur aşkın gerçeği. Her acı büyütür içindeki çiçeği. Dönersin kendine, budur aşkın gerçeği. İnan inan ki çok üzülürsün, kendinsin geç kaldın. Unutma, çıkar bir yerden tadı sevdanın.
Bebeğim üzülürsün, kendinsin.
Evet. Merhabalar herkese. <laughs> Evet. Bugün neden buradayım? <laughs> Aslında oradan başlayalım. Kuşlar cevapları olduğu için değil ama söylenecek şarkıları olduğu için ötüşürlermiş. Bugün ben de kendini keşfet teması ile ilgili bir cevabım olduğu için değil ama anlatmaya değer bir hikayem olduğu için buradayım. Hazırsanız başlayalım. Tamam, alabilirim. <laughs> Evvel zaman içinde evli, mutlu, çocuklu ve kariyer sahibi genç bir kadın varmış. Genç kadının hayatı o kadar yolundaymış, o kadar güzelmiş ve her şey o kadar güzel gidiyormuş ki kendi hayatını adeta şöyle tarif ediyormuş genç kadın. Sakin ve kocaman bir okyanusta güvenli ve sarsılmaz gemisiyle ilerliyor gibi. İlerliyormuş ilerlemesine ama bir hayali de yokmuş genç kadının. İyi de her şey bu kadar yolundayken, böylesine mutluyken hayal kurmanın bir anlamı var mıymış? Düşünsenize, evlisiniz, mutlusunuz, iki çocuğunuz var, bir de prestijli bir meslek, hayal kurmanın pek yeri ve zamanı değilmiş açıkçası. Yine günlerden bir gün genç kadın o güvenli gemisiyle seyahat ediyorken aniden çıkan bir kasırga ve saatler süren sağanak yağış sonrası gemisi alabora olmuş genç kadının. İyi de ne olduğunu, nasıl olduğunu anlayamamış genç kadın. Fırtına bir an durduğu sırada başını kaldırıp bir de bakmış ki ortada ne bir ceket var, ne de o güzelim mesleğini simgeleyen tacı. Hiçbir şey kalmamış. Adeta çırılçıplak kalmış genç kadın. İyi de her şey yolundaydı, çok güzeldi. Şimdi nereden çıkmıştı bu fırtına böyle? Hem her şeyi çok çok güzel yapıyordu. Gemisine muntazam bakıyordu. Hiçbir yanlış yoktu. Her şey kontrolü altındaydı. Ama adeta bir anda her şey kontrolünden çıkmıştı genç kadının. Bir sürü sorusu vardı sorduğu ama hiçbirine cevap alamıyordu. Neden ben, neden benim gemim diye haykırdı günlerce. Ama hiçbir cevap yoktu. Tabii ya, <laughs> kıyamet kopmuştu. Basbayağı kıyametti bu. Hem sadece birileri ortaya çıkıp resmi olarak kıyamet koptu diyemiyordu. Hem kıyamet dedikleri şey değil miydi? Hani o gün öyle bir gün ki, öyle fena, öyle karanlık, öyle karmaşık bir gün ki anne baba bile evladının yüzünü görmek istemeyecek. Tamam, işte tam olarak böyle bir gündü. Çünkü fırtınadan sonraki hallerini duyanlar, görenler fersah fersah kaçıyordu onlardan. Sıkı fıkı dostlar, beraber yedikleri içtikleri o akrabalar. Puf! Hepsi <laughs> bir anda kaybolmuştu adeta. Nerelerdi? Hiçbir yerde görünmüyorlardı. Ah dedi genç kadın, keşke, keşke ölüm olsaydı. Ölüm olsa en azından ortada somut bir acı olur. O acının etrafında toplaşırdık, ağlaşırdık, yasımızı tutardık. Burası bir taziye evi olur. Gelenler, gidenler, dostlar. Bir şekilde acımızı beraber atlatırdık diye düşündü. Hatta, hatta ölüm acısı olanın acısını bile kıskandı genç kadın. Hani şair diyor ya, ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. İşte tam olarak böyle hissediyordu genç kadın. Doğru ya da yanlış ama duygusu buydu genç kadının. Zamanla fırtına iyice dindikten sonraki süreçte genç kadının bolca kendi kendine kalma vakti olmuştu. Zaten yapacak bir şey yok. Ne iş var, ne gelen, ne giden. Kendiyle ilk defa iletişim kurmaya başladı genç kadın. Ruhu, zihni, bir bedeni olduğunu hatırladı. Ve bedenine baktıkça aman Allah'ım o da ne? Ne kadar çok yara bandı vardı böyle vücudunda.
Çok şaşırmıştı. Yıllarca görmemiş miydi bunları? Ama hepsi o ceket yüzündendi. O ceket olmasaydı, ceketini almasalardı bunların hiçbiri görünmeyecekti böyle çirkin ve ulu orta. Ah ceket, ceketini almışlardı ansızın ve haksızca. Ama öfkelenmenin hiçbir çözüm olmadığını gördü genç kadın. Çünkü aylarca öfkelendiğinde de hiçbir şey değişmemişti. Zamanla kendiyle baş başa kaldıkça yara bantlarını çıkarma cesareti gösterdi genç kadın. Birer birer. Kimisi çocukluğuna ait, kimisi de ergenliğine ait yaralardı bunlar. Ama kaldırma cesareti gösterdi. Şefkatle kaldırdı yara bantlarını. Ve bantları kaldırdıkça yaralarını gördü. Yaralarına baktıkça Yaradan'ı gördü genç kadın. İyi de Yaradan çıplak gözle görülüyor muydu? Görülüyordu, bunu hissediyordu ve konuşuyordu bile Yaradan'ıyla. İlk defa ve saatlerce konuştu. Günlerce konuştu Yaradan'ıyla. Ah, bu nasıl güzel bir tattı böyle. Ne kadar güzel bir lezzetti onunla konuşabilmek. İyi de genç kadın 15-20 ülke gezmişti o güvenli gemisiyle. Ne tatlar, ne lezzetler, ne mutfaklar, ne kültürler, ne medeniyetler görmüştü halbuki. Ama hiçbiri bu tat kadar güzel değildi. Bu tadı hissettikçe, Yaradan'ın onunla birebir konuştuğunu gördükçe aslında ne kadar değerli olduğunu hatırladı. Kendini sevebilmeyi hatırladı genç kadın. Aha, bir dakika. Kendini sevmek mi? Bu bildiğimiz bir yer değildi. Buradan hemen çıkmalıyım diye düşündü genç kadın. Çünkü kendini sevmek o şımarık insanların, bencil ve küstah insanların yaptığı bir şeydi. Kendini sevmek güzel bir davranış değildi. Ona öyle öğretmemişti annesi çünkü. Birden aklına çocukluk anısı geldi genç kadının bu süreçte. Çocukken özellikle sabahları uyandığında, yataktan kalktığında annesi şöyle seslenirdi. "Ende dalına bir yelek tak kuzum, dalın üşümesin," derdi. İyi de güzelim sırt kelimesi dururken neden dal kelimesi kullanılıyordu ki?
Anlam veremedi önce ama zamanla bir şeyleri daha iyi idrak etmeye başlıyordu genç kadın. Anadolu'nun bilgeliğini keşfetti genç kadın. Ve tabii ki dal denilecekti. Çünkü insan bir ağaç misaliydi. Bir ağaç gibi kökleri, gövdesi ve dalları olmalıydı. Hatta varsa bir potansiyeli meyve vermeliydi insan. Meyvesi olmalıydı. Hem öyle taçla, ceketle, evlatla köklenmemeliydi insan hayata. Kendi varoluşuyla, anlamıyla köklenmeliydi hayata insan. Böylesi daha sağlıklıydı çünkü. Daha güvenilirdi. Ve uzun zamandır giymediği o yeleği taktı dalına genç kadın. Evet, yeleği dalına taktıkça içi ısındı. Çok iyi gelmişti yelek ona. Küçükken sabahları uyandığında dalına takıyordu bu yeleği ama asıl şimdi ihtiyacı vardı genç kadının. Çünkü hayata daha yeni uyanıyordu. Yeleği giydikçe içinin ne kadar ısındığını fark etti. Ve içi ısındıkça budanan dallarına yeniden dokundu. Sarmaladı kendini ve kendine sahip çıkmayı hatırladı genç kadın. Aa, bir dakika. Ya bir dakika. Kutsal kitapta o yüzden mi şöyle buyurulmuştu? Adem'e eşyanın tüm bilgisi verildi. Adem bendim ben. Tüm bilgiler bana zaten verilmişti. Ah dedi genç kadın, ah ne kadar çok unutmuşum, ne kadar çok görmezden gelmişim, nerelerde kaybolmuşum böyle senelerce diye düşündü. Ve hatırlamaya başladı bir bir olanı, biteni. Bir dakika. Ne yani? O zaman tüm bu olan biten, tüm bu kasırga, gemisinin alabora olması, hatta bile isteye kalbini kıran onca insan, hepsi onun kendi bütünlüğüyle buluşması için miydi? Kendi anlamını bulması için miydi?
Ah, hele, hele ki Yaradanıyla an ve an konuşabildiğini hatırlaması için miydi? Ah, başı dönüyordu genç kadın. Uzun zamandır ilk defa bu kadar mutlu olduğunu hissetti. İyi de insan bu kadar değerli miydi? Her şey ona mı hizmet ediyordu? Genç kadın uzun zamandır aynada bakmamıştı kendine. Aldı eline aynayı ve aynada gördü kendini. Aa, bir dakika, aslında böyle taçsız ve böyle ceketsiz de güzelim, böyle de tam ve bütünüm hala diye düşündü genç kadın. Ve evet evet, böyle de çok güzelim ve aradığı sorunun cevabını buldu genç kadın. Evet, gerçekten dünya benim etrafımda dönüyordu. Gerçekten her şey bana hizmet ediyordu adeta. Güzelliğin ve başarının tanımını yeniden yazdı genç kadın. Yetmedi. Bildiği, bildiğini sandığı bütün kavramları yaktı, yıktı. Tüm sancılara rağmen yeniden yazdı ve kendi sözlüğünü yeniden oluşturdu genç kadın. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Genç kadın o kadar mutluydu ve o kadar iyileşmişti ki <laughs> artık bir hayali bile vardı. Evet, ceket yoktu, taç da yoktu ama artık bir hayali vardı ve buna değerdi. Sahnelere çıkacak ve sahnelerde iyileşmenin an ve an yeniden mümkün olduğunu hatırlatacaktı genç kadın. Ta yüzyıllar öncesinde İbnül Arabi'nin söylediği gibi, şimdi de kuantum fiziğin ispat ettiği gibi an ve an her şey yeniden yaratılırı hatırlatacaktı genç kadın. Ama sen görmeyi seçersen. Evet, buydu hayali. Evet, hayali buydu genç kadının ve çok heyecanlıydı genç kadın. Ve o gün geldi. Genç kadın Sahneye çıkacaktı. Ve tabii ki her genç kadın gibi düşündü. Acaba ne giysem diye. Ve gardırobunu açtı. Bir tane elbise dikkatini çekti. Ta fırtınadan önce aldığı bir elbiseydi bu ve belki de sağlam kalan tek elbiseydi. Elbiseyi görür görmez bir şey dikkatini çekti genç kadının. Birkaç gün önce belki okuduğu bir bilgiydi bu. Şaman atalarımız istemeden de olsa birinin kalbini kırdıklarında özür dilemeye giderken hata yaptıkları gün üzerlerinde hangi elbise varsa o elbiseyi giyerlermiş. Neden? Çünkü elbisenin de bir ruhu varmış. Elbise de meğer insana hizmet edermiş. Genç kadın düşündü. Belki bu elbiseyi bir gün giymişti. O gün de hatırladığı kadarıyla kimsenin kalbini kırmamıştı. Ama en çok kendi kalbini kırmıştı genç kadın. Kendi değerini, kendi varoluşunu, kendi benliğini hiçe saymıştı uzun senelerce. Dolayısıyla en çok kendi hakkına girmişti. Ve genç kadın elbiseyi aldı, üzerine denedi. Evet, buna ayrıca sevindi çünkü 10 yıl sonra da hala oluyordu elbise üzerine, 3 çocuktan sonra. Evet, elbiseyi giydi. Ama bir dakika, bir dakika, bu elbisenin üzerindeki çiçekler 10 yıl önce de var mıydı? Yoksa fırtınadan sonra içinden geçtiği acılar mı yeşertmişti bu çiçekleri böyle rengarenk? Hani o çok sevdiği Yıldız Tilbe'nin şarkısındaki gibi. Lütfen bana eşlik eder misiniz? Yoksa sizi sesime maruz bırakacağım. Her acı büyütür içindeki çiçeği, dönersin kendine, budur aşkın gerçeği. İnan inan ki çok üzülürsün, kendinsin geç kaldın, unutma çıkar bir yerden tadı sevdanın. Bebeğim <laughs> üzülürsün, kendinsin geç kaldın, unutma çıkar bir yerden tadı sevdanın. Teşekkürler.
Evet, sahneye çıktı. Çiçekli elbisesiyle tabii ki. Ve özür diledi tüm geçmiş bilinçlerinden, olan bitenden, kendinden ve Yaradanından. Ve tanıştırdı kendini. Merhaba, ben Fırtınadan sonraki Reyhan. Tanıştığıma çok memnun oldum.